Gençler merhaba. T Y T deneme serimize devam ediyoruz. Ee, birinci soruyla başlayalım. Başlamadan önce abone olup bildirimleri açın ki bu denemeleri kaçırmayın arkadaşlar. Yorum yaparak ve arkadaşlarınıza önererek de bize destek vermiş olursunuz. Birinci soruda üç öğrenci bilim araştırma merkezleri ile ilgili aşağıdaki yorumları yapmışlardır. Buna göre Zeynep, Alara ve Ahmet'in yaptığı yorumlardan hangileri doğrudur diyor. Zeynep, TÜBİTAK bilim, sanayi ve teknoloji alanındaki projeleri destekler. Evet, ülkemizdeki bilimsel teknolojilerin e, öncüsü, onlara destek veren, araştırmalar için, Ar Ge çalışmaları için e, maddi manevi destekler sunan, yarışmalar yapan teknoloji e, merkezimiz, teknoloji kuruluşumuz arkadaşlar. Zeynep'in dediği doğru. Aselsan askeri elektronik sanayi açılımı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin arkadaşlar haberleşme ve teknolojik ihtiyacını karşılayacaktır. Dolayısıyla Alara'nın da doğru olduğunu ifade ediyoruz. Türkiye Atom Enerjisi Kurumu TAEK, radyoaktif atıkların depolanması ve baca gazlarının arıtılması gibi çalışmalar yapar. Evet, radyoaktif tepkime yani atom enerjisi arkadaşlar e, şeklinde bu da doğru olmuş. Üçü de doğru. E şıkkı olacaktı birinci sorumuzun cevabı. İkinci soru. Bir sinema salonunda bulunan üç arkadaşın bulundukları yerlerle ilgili ifadeler aşağıdaki gibidir. Buna göre Ceren, Faruk ve Can'ın ifadelerinden hangileri konumunu tam olarak belirtir demiş. Arkadaşlar konum ifadesinin e, tanımını yapacak olursak ne diyorduk biz? Referans noktasına göre noktasına göre yönlü uzaklıktı. Dolayısıyla bakın yönlü uzaklık ve x üzeri şöyle okla gösteriliyordu. Yön lazım. İşte atıyorum artı yönde e, bir yön belirleyeceğiz arkadaşlar. Artı yönde iki metre dediğimiz zaman referans noktasını seçtiğimiz, mesela bakın şurayı seçtiğimizde artı yönde, işte sağ tarafı artı kabul edersek ikinci metrede diye ne yapmamız lazım arkadaşlar? Referans olarak seçtiğimiz noktaya yönlü olarak uzaklığı belirtmemiz lazım. Şimdi Ceren için baktığımızda giriş kapısının altı metre güneyindeyim. Bakın giriş kapısı bir referans, uzaklık ve yön var. Ceren'inki doğru olmuş. Faruk, Ceren'in bulunduğu yerin iki sıra arkasındayım. Şimdi burada arkadaşlar tam olarak bakın ne yapmamış? Ne kadar olduğunu söylememiş. Yani iki metre mi beş metre mi belirtmemiş. Dolayısıyla Faruk tam değil. Can, sahneden sekiz metre uzaktayım. Ama nereye doğru olduğunu belirtmediği için Can'ı da almıyoruz. Tam olarak e, yön, referans noktası ve büyüklük olarak veren Ceren ikinci sorumuzun cevabıdır.
Üçüncü soru. Bir vinç yerde durmakta olan otuz kilogram kütleli bir beton parçasını sabit hızla yükseltmek, yükselterek on saniyede yirmi metre yüksekliğe çıkartıyormuş. Vincin ve beton parçasının boyutları önemsiz olduğuna göre vincin bu olayda oluşturduğu güç kaç watt'tır demiş arkadaşlar. Şimdi güç ifadesinin tanımı neydi? Birim zamanda e, yapılan işti arkadaşlar. Dolayısıyla bir işin ne kadar sürede yapıldığını belirtiyordu. Ve güç W yani iş bölü zaman şeklinde yapacağız. Bakın sabit hızla taşıdığı için burada yapılan iş M G H kadardır arkadaşlar. M çarpı G çarpı H kadarlık bir iş yapacak. Süreyi de zaten T olarak belirleyeceğiz. Bu bizim gücümüz olacak. P eşittir. Kütlemiz otuz, yerçekimi ivmesinin on olduğunu söylemiş. H'ımız da yirmi olarak yazdığımızda ve bunu zamana oranladığımızda on saniye ki vermiş bakın onu da. Gördüğümüz gibi arkadaşlar cevabımız altı yüz watt olarak karşımıza çıkacak. Dördüncü soru. Bazı evlerde kuruyan havanın nem oranını arttırmak için kalorifer peteklerinin üzerine şekildeki gibi içerisinde su bulunan ağzı açık kaplar takılır. Bu kaplardaki sular sürekli buharlaşarak ortamdaki havanın korunumu, e, kuruması engellenir demiş. Buna göre bu kaptaki suyun bir kısmı buharlaştığında kaptaki suya ait niceliklerden hangileri azalır demiş. Öz ısı arkadaşlar, öz ısı e, maddenin cinsine bağlı olup kütleye bağlı değildi. bir gram maddenin sıcaklığını arttırmak için, bir derece arttırmak için veya azaltmak için gerekli ısı miktarına biz öz ısı diyorduk ve öz ısı arkadaşlar ayırt edici özellik olduğu için maddenin kütlesine bağlı değil. biri eledik. Isı sığası dediğimiz arkadaşlar M çarpı C idi. Bakın su için bu sabit bir değer. birdir hatta, değil mi? Ama kütle azaldığı için C'nin de azaldığını ifade edeceğiz. ikiye aldık. E zaten buharlaştığı için kütlesi de her türlü azalacak. iki üç olacaktı. Bursa dördüncü sorumuzun cevabı. Beşinci soru. Akışkanların hızının arttığı bölgelerde basınç azalır. Evet, Bernoulli ilkesi arkadaşlar bu. Bu genellemesinde olaylarından hangileri örnek gösterilebilir demiş. Şiddeti, şiddetli rüzgar e, estiğinde binaların çatılarının uçması. Arkadaşlar bakın bir bina düşündüğümüzde ve şurayı çatı olarak düşündüğümüzde bakın burada hava hızlandığı zaman, şiddetli rüzgar çıktığı zaman burada arkadaşlar düşük basınç meydana gelecek. Ama içeride yüksek basınç vardı. Dolayısıyla yüksek basınç ne yapacak arkadaşlar? Bu çatıyı yukarı doğru e, ittirip uçmasına neden olacak. Yani Bernoulli prensibi birinci öncülde var. İki, tavana bağlı, e, tavana iplerle yan yana asılmış iki pimpon topunun arasına üflendiğinde topların birbirine yaklaşması. Şimdi bakın arkadaşlar, pimpon toplarını şöyle astığımızda ortasına biz e, şöyle Bakın buradan üflediğimizi düşündüğümüzde ne olacak arkadaşlar? Üflediğimiz zaman burada burası düşük basınç meydana getirecek. P düşük diyeceğiz buraya. E yanlarda yüksek basınç meydana gelmişti. Yani yüksek basınç var şöyle yanlarda. Ne olacak arkadaşlar? Yüksek basınç pimpon topları birbirine doğru yaklaştıracaklar. Dolayısıyla bu da Bernoulli prensibi olarak karşımıza çıkacak. üçe baktığımızda yerden gökyüzüne doğru yükselen bir balonun bir süre sonra patlaması. Arkadaşlar bu açık hava basıncını dengele, dengeleyemediği için patlayacak. Dolayısıyla onu almayacağız. bir iki olacaktı. beşinci sorumuzun cevabı. Altıncı soru. Güneşli bir günde bisiklete binen çocuğun yerde şekildeki gibi gölgesi oluşmaktadır. Buna göre bu olayın oluşması ile e, olaylarından hangilerinin oluşumu aynı fizik ilkesiyle açıklanabilir demiş. Arkadaşlar bakın gölge oluşumu ışığın e, düşmemesiyle alakalı bir olay. Yani buradan bakın dikkat ederseniz şöyle ışık geldiğinde arka tarafa gelemediği için ne olacak arkadaşlar? Gölgesi oluşacak. Yani burada ışığın e, opak cisimden karşı tarafa geçmemesiyle alakalı bir durum. Gökkuşağının oluşması ışığın kırılmasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla burada karşımıza çıkmıyor. Güneş batarken gökyüzünün kızıl görünmesi yine ışığın kırılmasıyla alakalıdır. Bunu da almıyoruz. Ama ay tutulması bununla alakalı bir şey gençler. Dolayısıyla bakın güneş olarak düşündüğümüzde şurayı. Şöyle bakın bir güneş olarak düşündüğümüzde buraya da şöyle ay olarak, şurada dünya olarak düşündüğümüzde ışınların bakın arkadaşlar şöyle ayın üzerinde bir karartı meydana getirmesi değil mi? Karşımıza ee, ne olarak çıkıyor arkadaşlar? Ay tutulması olarak çıkıyor. Yani bildiğimiz gölge arkadaşlar bu da. Aynı mantık. Yani yalnız üç olacaktı. Altıncı sorumuzun cevabı. Yedinci soru. Özdeş lambalar ve iç direnci önemsiz üreteç ile oluşturulmuş şekildeki elektrik devresinde X, Y, Z anahtarları başlangıçtaki açık konumdadırlar. Buna göre tüm lambaların ışık vermesi için X, Y, Z anahtarlarından hangilerinin kapatılması gerekir diyor arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle düşünelim. Zaten X'in yanması için oradan gelecek akımın tamamlanması için kesinlikle X'i yakacağım zaten bakın arkadaşlar. Dolayısıyla X olmayanları eleyebiliriz. Şimdi devam edecek olursak bakın akım bu şekilde gelecek. Şimdi Z'yi kapatırsam arkadaşlar bakın sağ taraftaki şu atıyorum işte T lambası olsun. T lambası ne yapmayacak? Yanmayacak. Dolayısıyla ne yapmam lazım? Z'yi değil oradaki Z'yi açık. Kimi kapatmam lazım? Y'yi kapatmam lazım arkadaşlar. Devre tamamlansın ve hepsi yansın. Yani cevabımız X, Y Bursa seçeneği olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir başka denemenin daha sonuna geldik. Lütfen abone olup bildirimleri açın ki bu videoları kaçırmayın. Bu tarz soruları kaçırmayın arkadaşlar. Yapamadığınızı, aklınıza takılan noktaları yorumlarda bekliyorum. Herkes fizik anlatır, Burak Hoca fulletir diyerek bitirelim. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.